Merhaba.
Seni ben karşılayayım dedim.
İyi yaptın.
Merhabalar.
Merhaba.
Sayın Başkanım, merhaba. Nasılsın?
Merhaba muhtarım, nasılsın?
Çok şükür başkanım. Sen nasılsın?
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
İyi misin?
İyiyim. Gayet iyiyim.
Seni görmek ne güzel ya başkanım.
Merhabalar. Merhabalar.
Sahnedesin devamlı.
Hep sokaktayım.
Sağ olasın.
Evet, her zaman. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederiz.
Nasılsınız?
Ne mutlu bizlere başkanım.
Öpeceğim yavrum.
Her zaman sokak.
Ah seni ben göreyim göreyim diye fotoğraflarda bakıyorum nerelerde diye.
Heh.
Göreyim Allah gösterdi.
Ne güzel bak, buluştuk burada. Karşılaştık.
Aynı, aynı.
Afiyet olsun. Afiyet olsun teyzem. İyiyim. Sağ olun. Siz nasılsınız? İyi misiniz? Afiyet olsun. Merhaba, hoş bulduk. Sağ olun. Siz nasılsınız? Sağ olun. Eyvallah, çok sağ olun. Afiyet olsun.
Başkanım.
Görüşürüz. Merhabalar. Nasılsınız?
Teşekkür sizleri sormalı.
Sağ ol. Teşekkür ederim. İyiyim ben de. Afiyet olsun. Merhabalar. Merhaba. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Afiyet olsun. Sağ olun. Siz nasılsınız? İyi misiniz? Sağ olun. Afiyet olsun. Bereketli olsun. Bereketli olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Ne güzel. Lösevli çocuklar bizim için çok kıymetli.
Çok kıymetli.
Bu çalışmayı asla ihmal etmeyin. Her zaman sürdürün. Bizler için bu öncelik olmalı.
Tabii ki.
Tüm şu anki mevcuttaki kent lokantalarımızda ve açacağımız kent lokantalarında da bu şekilde hizmet almaya devam edelim ki faydamız olsun. Hem de burada sağlıklı, vitamini yüksek olan mandalinaları da Bucalı hemşehrilerimize sofralarına getirmiş olalım.
Tabii ki her lokantamızda her hafta, haftanın bir günü sunmaya devam ediyoruz.
Hadi bakalım. Emeğinize sağlık. Kolay gelsin. Görüşürüz. Hadi sağ ol.
Çok sağ ol.
Görüşürüz.
Çok sağ ol.
Hadi görüşürüz.
Çok sağ ol başkanım. Çok çalışıyor.
Efendim?
Çok.
Çok.
Çok çalışıyor.
Sokaklardayız o yüzden.
Çok çalışıyor maşallah.
Sürekli efor. Hadi kolay gelsin. Görüşürüz. Görüşürüz.
Hep arkamdan hiç merak etme.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Maşallah. Çok tatlısın. Var mı benden bir isteğin? Söylemek istediğin bir şey var mı? Evet. İyi, hadi bakalım. Kendine iyi bak. Hadi görüşürüz.
Sağ olun, var olun. Bugün geldiniz, ilk defa görüyorum yani böyle sokakta.
Çok sağ olun.
Rica ederim. Ne demek?